Spor yapmak iyi de çok spor yapmak iyi mi? Bunu da konuşmak lazım. Çünkü spor yapmak dediğimiz şey öyle çok basit bir şey değil. Her yaptığımız sporun profesyonel bir spor yapma becerisi isteyen bölümleri var. Ben hep hastalarıma şunu derim. Ronaldo, Messi gibi futbolcular senin kadar bilmiyorlar da mı hafta içi beş gün idman yapıp ondan sonra hafta sonu maça çıkıyorlar? Aslında sahalarda oynanan sporlarda profesyonel anlamda yapıldığında bir ceza korkusu var. Yani siz bir insan ayağına tekme attığınız zaman sarı kart görmek, kırmızı kart görme, oyundan ihraç edilme gibi riskiniz var. Ama halı sahada veya arkadaş arasında oynarken bu riskler ortadan kaldırılıyor. Kişi herhangi bir şekilde birisinin ayağını bile kırsa herhangi bir ceza almıyor. Dolayısıyla bu tarz spor yaralanmaları amatör bir şekilde yapıldığı zaman daha çok başa geliyor. Her sporu kafamıza göre canımızın istediği şekilde yapamayız. Özellikle takım halinde yapılan sporlarda sizinle beraber o spor yapan insanların profesyonel bir şekilde yapması lazım. Artı vücudumuzu da buna hazırlamamız lazım. Vücudu iyi bir şekilde hazırlamadığınız bir sporu yapmak demek bir ralli arabasına binip beş yüz beygirlik bir arabaya binip ben bu virajı yüz yirmi ile döneceğim demene benzer. Dönemezsin. O araba devrilir. Sen de o sporda yaralanırsın. Yapacağımız spora göre kaslarımızı hazırlamamız lazım. Kasları hazırlanmamış, esnekliği sağlanmamış, o sporda nasıl düşeceğini bile bilmeden yaptığım bir sporda yaralanma riski çok yüksektir ve bu yaralanmaların birçoğu da uzun vadede kalıcı sekel bırakmaktadır.